Lan! Oha! Oha! Çekil! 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 Oha! Adamları gördünüz mü? Oha! Lan bunlar ne? Çekil çekil! Çekil! Arkadaşlar bekleyin orada, bekleyin orada, bekleyin. Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda altmış kişiye karşı benim takımım Galata Kulesi'ni savunmaya çalışacak. Biz bunu toplam yüz kişiyle yapmıştık arkadaşlar ama şöyle bir problem çıkıyor. Oyunu buna izin vermiyor. Son güncellemeden sonra böyle oldu. Nedenini hiç bilmiyorum, hiç fikrim yok. M S problemi çıkıyor arkadaşlar. Ne doğru düzgün adam vurabiliyoruz ne de doğru düzgün e, kit basabiliyoruz. O yüzden oyun izin vermedi. Ben bunu altmış yetmiş kişi arasında sabit tutmak zorunda kaldım. Ee, başka söyleyecek bir şeyim yoktu. Hadi videoya geçelim. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar komut veriyorum. bir, iki, üç. Başlayın. Başlayın haydi bakalım. Dışarıdaki adamları vurmayın. Hayır hayır hayır. Buraya koşan adamları vurmayın dışarıdan. Heaven. Heaven hayır Heaven. Molotof at atmak yasak. Molotof satmak yasak arkadaşlar. Hadi bekliyoruz, gelin. Geliyorlar, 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 geliyorlar. Lütfen birbirinizi vurmayın, tamam mı? Bak biri bomba attı ya. Atmayın oğlum bomba falan. Bak. Merhaba. <laughs> Kıyamam sana, kıyamam. <clears throat> Girişteler, girişteler. yirmi kişi geldi şu an girişe. Geliyor, geliyor, geliyor. Çok kalabalık. Geliyor, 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 beni al. Bak, bak, bak. Helal, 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 helal. Baygınları kaldırın. Baygınları kaldırın. Kaldırın baygınları, sıkıntı yok. Ben bayağı aldım oradan. Bayağı aldım oradan. Gelemezler şu an. Aldım ben de aldım. Girişi tutun, girişi. Alın girişi, ben kilitleyim. Kilitleyim, alın girişi. Bir kişi savunsun. Phoenix sen de git savun. Abicim sen bıra- Asansöre binenlerin ismi alınıyor. Çekil çekil çekil. Kitleyim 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 kitleyim. Bir girişi tutun, girişi tutun, girişi tutun. Kitleyim. Tutun girişi.
Kanka asansörü kullandınız ama dedik asansörü kullanmayın diye. Gördüm. İç... Girişte girişte adam girişte. Bir sürü baygınım var oğlum. Bir sürü adamların hepsini kaldırmışlar ya. Aşağı inme, aşağı inme Heaven. Sıkıntı yok. Çatı. Adam loot atıyor, aldım. Yeleğim mahvoldu biliyor musunuz? Heaven aşağı inme. Heaven bayılırsan biteriz. Bir dur. Acele etme çocuğum. Gel gel. Allah kahretmesin. Alın orayı, alın orayı. Biri bana bir gelsin. Biri bana bir gelsin. Alın merdiveni. Aferin, aferin, sıkıntı yok. Helal, helal, helalsiniz, helalsiniz. Helal takım. Çekil bir. Aşağı inmeyin, aşağı inmeyin, aşağı inmeyin. Çok ses geliyor lan, ayak sesi çok geliyor. Mermisi mi yok? Yeleğim yok ha. Şu adamlardan. Aldım bir tane yelek aldım. Alamamışım. Sigma adam yeleğim var mı? Aldım aldım aldım. Yelek aldım, yelek aldım. Geldi biri. Çekil. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Kancalarla mancalarla geliyorlar oğlum. Kanca yapmayın. Çünkü şuraya saklamam lazım. Buraya saklamam lazım. Dünya kadar adam vurdum ben ha. Harbi söylüyorum. Sıkıntı yok. Heaven gel. Heaven al. Heaven al. Ben giriş tutuyorum. Giriş tutuyorum. Heaven al. Aldım onu da. Girişi tutuyorum ben. Heaven al sen. Çok kalabalık geliyorlar ama. Öyle çıkmıyor. Reload yapacağım al. Öyle yapma. Kim o üç numara kim? Belki bir bayılırsam biteriz ha. Çok kasıyor oyun. Allah kahretmesin. Mermi almam lazım azıcık. Üst kata da arada bir tutun. Üst kata da arada bir tutun. Allah çok kasıyor lan. Çok kasıyor. Çok geliyorlar. Bir anlık geliyorlar galiba. Öldü oğlum tablet. Öldü tablet. Öldü. Allah kahretmesin.
Reload yapmam lazım. Merdiveni tutun. Merdiveni tutun bir. Reload'dayım. Tamam, sıkıntı yok. Al onu. Al onu. Al onu. Al onu. Sıkıntı yok. Al al. Girişteyim ben. Çekil bir çekil. M S'im mi çıktı oğlum benim gene? Bir şey oldu ha. M S çıktı gene. Oğlum silahsız niye geliyoruz manyak mısınız? Pink var. Bu silahların sesi de değişti oğlum. Oyun buga girdi anasını. Vallahi <laughs> silahların sesi de değişti oğlum silahların. <laughs> M G ile sıkıyorum anasını satayım. Blink blink ses geliyor la. M G ile sıkıyorum. Lan! Oha! Oha! Çekil! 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 Oha! Adamları gördünüz mü? Oha! Hepsi orada bekliyor. Lan bunlar ne? Çekil çekil! Çekil! Arkadaşlar bekleyin orada, bekleyin orada, bekleyin. Rushlamayın sakın. Rushlamayın. Aşağıdakiler rushlamayın. Baygınlarınızı kaldırın. Allah için videonun bu zamanına kadar geldik. Bekleyin. Bekleyin. Baygınlarınızı kaldırın. Problem yok. Vurma bir. Berk bir vurma. Oha! Şuradaki adamlara bak. Gelmeyin be arkadaşlar bir. Oho! Allah kahretmesin. Bir gelmeyin oğlum ya. Gelenler vuracak. Gelmeyin, durun bir. Oha, aşağıyı gördünüz mü? Allah kahretmesin. Karınca gibi lan. <laughs> Ne yapacağız oğlum? Başlayalım başlayalım. Karınca gibi oğlum adamlar. Girmeyin oraya Berk, girme oraya Berk. Çek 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 çek. Çek. Allah kahretmesin, çok kalabalık aşağısı lan. Tamam, baygını alın. Bir kişi duvar tutsun, bir kişi baygını alsın. beş elli altınız var mı? Heaven bende, Heaven bende. Devraldım. Oha oğlum, M G'nin sesi bile değişti, <laughs> Allah kahretmesin. Şu lootlara bak. Reload'dayım, reload'dayım. Son mermilerimdeyim ha. Bye. Heaven'ı alın. Heaven'ı alın. Heaven'ı alın bir. Tamam bir dakika çocuklar, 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 çocuklar. Öleceğiz. Çocuklar, baygınlarınızı kaldırın, biz de baygınlarımızı kaldıralım. Anlaşalım bir şey, anlaşalım. Vurma bir adamı. Hah. Anlaşalım bir arkadaşlar. Baygınlarınızı kaldırın, biz de baygınlarımızı kaldıralım. Gel buraya. Kaldır abi. Gidin gidin aşağı, baygınlarınızı kaldır. Allah kahretmesin. Kanka aşağı insenize. Allah kahretmesin. Çok adam var. Vurma oğlum o adamı Berk ya. Bu sıkmıyor bize. Allah Allah. Kanka bitireyim madem, lootunu alayım.
Alın bir adamı, bizim adamı bir alın. Aldım burayı. Oğlum M G'nin bile sesi değişti, Allah kahretmesin. Al al Phoenix al, Phoenix al. Heaven. Oha adamın loot'a bak. Allah kahretmesin. Loot'u çok iyi. Ne kas kaldı ne yelek kaldı ha. Berk gitme oraya. Berk sen bayılırsan gideriz. Berk gel buraya bir. Gel buraya bir. Aşağıdan bayağı aldım. Aşağıdan bayağı aldım. Aşağıdan bayağı aldım. üç deyince üç kişi aşağı oynayalım. Gel Berk, gel Berk. Sıkıntı yok. Gel Berk. Berk'i alın. Savun, savunma bende. Çok az kişi var, evet biliyorum. Savunma bende, alın Berk'i. Aldım ben birazcık daha. Oy çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu. Çok vurdu. Aşağıya bir daha gidip gelsin. Bir daha gidip gelsin aşağıya. Git. Heaven git. Heaven git. Heaven git. Bayılmadan gel ama. Bayılmadan gel. Gel. Dön gel, dön gel, dön gel. Allah seni ne etmeye. Alın Heaven'ı. Giriş bende. Gelemezler üst kattan. Sıkıntı yok. Heaven'ı alın. Berk burada kal. İniyorum aşağı. Berk burada kal. Aldım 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 aldım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Al beni. Savun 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 savun. Biri bana kit atsın. Yumurta atsınlar. Aynen aynen yumurta. Atmadı kimse bir şey. Hayır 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 şu an değil, şu an değil. Kitteyim kitteyim, şu an değil, şu an değil, kitteyim. Hayır sakın. Hayır. Gidip geleceğim bir daha ben. Bekleyin. Geldi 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 geldi. Allah kahretmesin. Arkadaşlar can çok hızlı gidiyor. Kit var mı bir daha? Bir tane daha kit var mı? Phoenix sen hiç bayılma. Buradan kit at bakayım. Aslan Phoenix'im be. Aslan Phoenix'im. Berk gelsin. Berk'i bir alsanız abi. Heaven Berk'i bir alsana. Giriş bende daha. Çok az kişi var evet evet. Oraya bir girebilirsek var ya. Çok az kişi var aşağıda. Gel o D P'li bir daha bir gel bakayım. <laughs> D P'li bir daha bir gel. Vallahi kahretmesin can çok hızlı gidiyor ya. Helal Heaven. Helal sana. Vurdum birini daha. Karşıda kar. Allah sıkıntı yok sıkıntı yok. Karşıda adam pusuyor ha. İkidir beni vuruyor. Al bakayım bir. Al bakayım Phoenix beni. Heaven girişi tut. Aferin sana. Üf, çok yoruldum lan. İlk defa oyun oynarken bu kadar fazla yoruldum ya. Birazcık daha döneceğim. Mine aşağıda kaç kişi var biliyor musun?
Gideyim mi bir daha? İki kişi gidelim aşağı. İki kişi. Bekleyin, iki kişi gidelim. Berk benle sen. Bir alt katımız. Gel, Berk gel benle sen. Gel. Oha oğlum duvar arkası gitti. Ponis birimizi al. Tamam tamam sıkıntı yok. Birimizi alsın biri. Ponis beni alman lazım. Çok hızlı gidiyorum. Çocuklar bir durun. Allah için sona geldik, durun. Kit, kit, kiti olan var mı ya? Hayır hayır, kiti olan var mı? Kitim yok. <laughs> Vallahi kitim yok. <laughs> Milyon kere bayıldım sabahtan. Merdiveni alamıyorum oğlum loot falan. Çekil la bir Heaven. Kit alayım bir. Heaven oynama Heaven. Aa, adam geliyor. Polis git. Polis git. Polis git. Polis. Polis. Polis adam geliyor. <laughs> Solda pusu var pusu. Oğlum rushlasanız lan, manyak mısınız? Rushlayın la. Hadi canımız kitimiz hiçbir şeyimiz kalmadı. Rushlayın. Alan çok hızlı vuruyor. Tam o girişi tutmuyoruz biz, gelin. <laughs> Gidemeyiz. Ece kitin var mı kız? Kızların loot her zaman iyi olur. Allah kahretmesin, lootunda hiçbir şey yok. Alan çok hızlı vuruyor. Ponis. İki, iki kişiyle aşağı ineceğiz, tamam mı Ponis? Gel benle sen aldık aldık alamadık alamadık, tamam mı abim? Bekle. Beni dinle ama, tamam mı? Tamam. Tamam. Ponis abicim canını dön. Canını dön, alacağız hepsini. Abine güven, tamam mı? Tamam söyleme yerlerini, sıkıntı yok. Benim başka benim başka bir taktiğim var. Benim başka bir taktiğim var. <laughs> Hile yapmıyorum oğlum, onlar da hile yapıyor. Pusuyor ama yarım saattir. Kalkamam bu sefer bayılırsam. Ponis acık sen git oğlum, bir adamları hırpala. Yarım saattir burada bekliyorsun ya. <laughs> Allah Allah. Burada bekliyor. Sorsak iki tane kili vardır ya. <laughs> Ponis Allah için bir aşağı gitsene lan. Hadi hadi bir dinle abinin sözünü bir dinle. Allah için bir git de aşağı. Bekle.
Oo, vallahi aldım. Aldım. Aa, burada burada. Polis, polis. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Gel buraya. Polis bir de şurada. Polis bir de şurada. Polis bir de şurada pusuyor. Aldın onu paşam. Aldın çık çık aldın çık. Çık aldın çık. <laughs> Helal lan sana. Helal lan sana. Abi bir şey söyleyeyim mi? Oradaki sondakini bombalıyı mecbur alacaktım öyle ha. Gerçekten mecbur alacaktım. Çünkü yok abi. Çok zevkli videoydu ya. Harbiden beklediğimize değdi. Toplam kaç kilimiz var bakalım bir durun bir. Toplamda ne kadar var? Bakalım şu an sende on, bak bende otuz bire on dokuz eklersek otuz kırk elli yapar. elli. elli kilo almışız oğlum gene lan takımca. Hadi sağda solda ölenler bom-, bomba değil de yanlışlıkla vuranlar illaki vardır. Helal olsun. İyiydi bu arada. Neyse ben kapanış yapayım. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.